Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. Kıymetli Müslümanlar, Allah Teala'nın izniyle inşallah bizlere Kasımpaşa'da Kur'an kursu olarak, medrese olarak verilen yerimiz ve burası inşası inşallah tamamlayıp burada da hafızlarımızı yetiştireceğiz. Burada da, da bir Kur'an çalışması, Kur'an hizmeti, tebliğ hizmeti bu bölgede de çok büyük ihtiyaç var. Kasımpaşa bu Kur'an hizmetlerine, emri ve maruf hizmetlerine çok ihtiyaç duyulan bir bölge. İnşallah Rahman bu inşaatımızı kısa zamanda da tamamlayıp burada da Kur'an bülbülleri, Kur'an hafızları yetiştirip İslam'ı burada da sünnet-i seniyeyi öğretip yayma, bu vazifeyi üzerimize almışız. Rabbimizin Celle Celal izniyle, sizlerin yardımlarıyla inşallah burayı da tamamlayacağız. Bina inşaat şeklinde malumunuz gördüğünüz gibi çok büyük iş, tamamen işleri yapılacak. Camlar, kapılar, sıvası, mermerler, çok ihtiyaçlar var. Biz bunları inşallah bildireceğiz. Elimizden ne geliyorsa bir an önce burayı gayret ederek hizmete açalım. İnşallah burada da İslam'ı, imanı yayalım. Malumunuz deistlik, ateistlik, dinsizliğin yayıldığı bir dönemdeyiz. Biz de Allah'ın Celle Celaluhu dinine hizmet ederek, İslam'ı yayarak, İslam'ı bu bölgede de yeşertelim inşallah Rahman. Yardımlarınızı bekliyoruz inşallah Rahman. Şimdiden Allah Teala yaptığınız, yapacağınız yardımlardan dolayı sizlerden razı olsun. Dünya ahiret Rabbim hayırlı muratlarınızı ihsan eylesin. Bu hizmetleri hep sizlerin vesilesiyle, yardımlarıyla yapıyoruz. Bu zamana kadar yaptığımız hizmetleri ne yaptıysak, talebe yetiştirme, Kur'an kursu, emri bil maruf, bütün hizmetlerimizi sizlerin yardımlarıyla yapıyoruz. Sizlerin yardımlarıyla oluyor bu işler. İnşallah Rahman burayı da yine sizlerin yardımlarıyla tamamlayacağız. Rabbim sizden razı olsun. Dünya ahiret hayırlı muratlarınızı ihsan eylesin. Ahirette de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem komşu eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.